Hocam aracımı 2005 yılında enişteme sattım. Yarısına yakınını verdi ama 1-2 aya kadar vereceğim dedi. Biz yine de senet yaptık. 10 yıl olmasına rağmen ben istemedim, o da vermedi. Ben istemedim çünkü hiç durumu düzelmedi ve borç yüzünden yanıma dahi gelemediğini duydum. Ancak bu aralar diğer borçları bitiyor. Şayet isteyecek olsam 10 yıl önceki meblağı, yani senet üzerindeki meblağımı isteyeceğim diye sormuşlar.
Her şeyden önce bir insanın borcu olsa ve borç zamanı geldiği halde ödemezse bu iki şekilde izah edilebilir. Ya ödeme imkanı olmadığından dolayı ödeyememiştir ki bu da gerçekten ödeme imkanı yok.
Evet.
Yani malı da yok, satamıyor. Yoksa bakıyorsunuz ki ödeme imkanım yok diyor ama arabaya binebiliyor. Veya diğer işte lükslerinden feragat etmeyebiliyor. Bu ödeme imkanı yok demek değil.
Evet.
Gerçekten ödeme imkanı yok ise bu durumda Kur'an-ı Kerim'in de ifadesi üzerine ve naziretün la meysere, o kişiye mühlet vermek gerekir alacaklı taraftan.
Evet.
Ve böyle bir durumda da eli serbestleştiği zaman o kişi de borcunu size öder. Tabii bunu eğer borçlu olan kişi sorarsa ve imkanı da varsa ona deriz ki o paranın değer kaybı varsa o değer kaybını da karşılayarak onu farklı bir cins paradan ödemesini tavsiye ederiz.
Evet.
Ama alacaklı kişi için de sen bunda diretme hakkın vardır demeyiz. Çünkü kişinin gerçekten ödeme imkanı olmadığı için ödeyemedi ama gerçek manada.
Evet.
Yani onun söylemiyle değil. Ama diğer bir taraftan ödeme zamanı geldiği halde ödememiş ise, diğer bir ifadeyle matil yapmışsa, ki hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Matlul ganiyyu zulmün. Borcunu ödeme imkanı olduğu halde borcunu ödemeyen kimse zulmetmiştir. Bu manada böyle bir işlem olmuşsa o zaman alacaklı olan kimse alacağının değer kaybı da varsa onu da tazmin ettirir. İmam Ebu Yusuf'un görüşü doğrultusunda. Tabii onu da eski kaynaklarımız altını baz alarak yapar şeklindedir ama günümüzde altının değeri daha farklı bir şekilde endeksler olduğu için en güzeli işte piyasa şartları diyorlar, işte efe tüfe diyorlar. Bu oranda bir tespite gidilir ve o para ne kadar değer kaybetmişse onu karşı taraftan alır. Karşı taraf gerçekten zamanı geldiği halde ödeme imkanı olduğu halde ödememezlik yapmış ise.
Evet.
Ve bunu da dediğimiz gibi başka bir cins paradan alınması daha da tıyıp olur, daha da güzel olur. Şart değildir matil yapan kişi için ama yapılması daha hoş bir tabirdir.
Evet.
O yüzden buradaki kardeşimiz de diyor ki yani borcu vardı ama gerçekten ödeyemedi, hatta yanıma gelemedi diyor. Kendi akrabalık diyaloglarını o daha iyi bilir. Bu manada ona zaten mühlet vermesini tavsiye ediyor Kur'an-ı Kerim.
Evet.
Ama o kişi şu anda imkan buldu, ödeme yapıyorsa ona da tavsiyemiz orada senette 10 yıl önce yazılan rakam değil de o paranın bir değer kaybı şüphesiz olmuştur. O değer kaybını da tazmin etme ama onu da farklı bir cins paradan vererek bu şekilde hem alacaklının gönlünün tıyıp olması hem de bu kişinin de o durumdan kendisini vicdanen rahatlatmasını tavsiye ederiz.
İstifade. Evet hocam.